Ses çalışması yapacağız ve sesimizi yeni baştan yaratacağız. Enerjilerimizi yeniden seslendirip sesi yeniden ruhlandırıp canlandıracağız. Şimdi her zaman yaptığımız gibi kristal masamıza sırt üstü uzanıp yatıyoruz.
Evet altınlarım. Şimdi fiziksel bedenimiz kristal masamızda yatarken benlik bedenimizle, ben halimizle fiziksel bedenimizden çıkıyoruz. Yani bu bizim tamamıyla kusursuz altın ışık halimiz. Çıkıyoruz fiziksel bedenimizin hemen boğaz kısmına, ses tellerimizin olduğu yere sağ tarafa geçiyoruz.
Altın ışık benliğinizin tamamıyla ellerini lazer gibi düşünmenizi ve boğazınızın etrafına kocaman bir çember çizmenizi istiyorum. Böylelikle sesinizin, ses tellerinizin bütün her yerle, herkesle ve her şeyle bağlantısını kesmiş olacaksınız. Saat yönünde boğazınızda elinizle lazer ışıklarının çıktığını imgeleyerek bir çember çiziyoruz. Böylelikle sesin her yerle, herkesle ve her şeyle bağlantısını kopartıyoruz. Ben bende beni yeniliyorum. Ben tende sesi yeniliyorum. Ben özde beni yeniden var ediyorum. Ve özü kusursuz halden ses ediyorum. Şimdi tüm işlev enerjilerin akışlarını kesiyorum. Bağlantılarını kapatıyorum. Ve sesi kaynakla bir edip kaynak ediyorum diyoruz. Ve o çizdiğimiz çemberi içe doğru spiral haline döndürerek elimizle yuvarlağa küçülte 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 en yukarıya kaynağa bağlıyoruz. Şimdi kaynağa bağladığımız ses bütünlüğümüzü tamamıyla eritiyoruz. Buradaki tüm enerjileri bir bir kaynağa çekiyoruz. Ve diyoruz ki ben bende ses ettiğim eski halimi şimdi kaynakta eritip yok ediyorum. Buradaki tüm katılıklar çözülünceye kadar, tüm blokajlar eriyinceye ve yığılmış eski enerjiler tamamıyla akışkan hale gelinceye kadar burayı ışıklarımızla, kaynağın ışıklarıyla meshedeceğiz, eriteceğiz, kaynağa çekeceğiz. Meshedeceğiz, eriteceğiz, kaynağa çekeceğiz. Yani burada tamamıyla kusursuz, enerjisiz, saf halden ses kalacak.
Çözülümleri gerçekleştirip yığınlıkları temizleyip bitirdiğinizde bana haber veriyorsunuz.
Şimdi altın ışık benliğimizle, yani altın ışıktan olan ben halimizle sesimizi yeniden yaratmaya başlayacağız. Ve diyoruz ki sesim aşktır. Sesim sevgidir. Sesim şefkattir. Sesim merhamettir. Sesim aftır. Sesim şifadır diyoruz ve kalbimizden bu enerjilerin bağlarını ses tellerimize bağlıyoruz. Her birinin bir ışık ipliğini, ışık ipliği olduğunu imgeleyin. Bu enerjiler kalbimizde biliyorsunuz ve kalp merkezimizden bu enerjilerin olduğu yerden altın benliğinizin elleriyle ışık ağı ördüğünüzü imgeleyerek lazer gibi iplikler örerek sese bu enerjilerinizi bağlıyorsunuz. Bağlarımız karşılıklı olacak. Yani sesiniz aşk olurken aşkın da sesi olmuş olacak. Sesiniz sevgi olurken sevginin de bir sesi olmuş olacak. Karşılıklı birbiriyle bağlı olacak. Yani şu an kalbinizle ses telleriniz arasında iplikler örüyorsunuz, ağacıklar örüyorsunuz. Kusursuz akışın karşılıklı olduğu. Sesim şükürdür. Sesim kusursuzluktur. Sesim umuttur diyoruz ve buraların da karşılıklı bağlarını kuruyoruz. Bunlar da kalpte. Sesim inançtır, imandır. Sesim lütuftur, beceridir, marifettir. Sesim ifade, özgürlüktür. Sesim bendir, kusursuzluktur diyoruz. Üst kalp bölümümüzle ve iman tahtımızın olduğu yerle ses telleri arasında karşılıklı ağları, iplikleri örüyoruz. Sesim neşedir. Sesim sevinçtir. Sesim mutluluktur. Sesim huzurdur. Sesim bendir diyoruz ve ses tellerimizle timüs bezimiz arasındaki ağları, iplikleri, bağlantıları kuruyoruz.
Sesim dengedir. Sesim dağılımdır, yankıdır. Sesim aynadır. Sesim yaratımdır. Sesim yükseliştir. Sesim karardır. Sesim akıldır, bilinçtir, bellektir, hafızadır. Sesim hayaldir, gerçektir. Sesim rüyadır, duadır. Sesim dehadır, dahidir, keşiftir. Sesim anıdır. Sesim baştır.
Evet sevgili altınlarım, şimdi ses tellerimizin beyin fonksiyonlarımızla olan bağlantılarını kuruyoruz. Yani görmenin sesi, sesin görmesi, duymanın sesi, sesin duyması, bilincin, hafızanın, kararın, yani her bir beyin fonksiyonumuzun olduğu bölümle sesin bağlantılarını kuruyoruz. Anılarımızı seslendirirken sesimizi de anılandırıyoruz. Her bir yerle tek tek ipliklerini dokuyoruz.
Sesim uykudur. Sesim saattir. Sesim beyindir.
Şimdi tekrar aşağıya iniyoruz. Sesim, sesim nabızdır. Sesim atıştır. Sesim ritimdir. Sesim kandır. Evet, sesimizi enerjilendirmeye devam ediyoruz. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. Diyoruz ki sesim hazımdır. Sesim kusursuz sindirimdir. Sesim güçtür. Sesim bilgidir, bilgeliktir. Böylelikle sesin solar plexus bölgedeki bağlantılarını gerçekleştiriyoruz.
Sesim gençliktir. Sesim güzelliktir. Sesim sekstir. Sesim kadınlıktır, erkekliktir. Sesim ilişkidir, birlikteliktir. Sesim bendir.
Sesim köktür. Ben şimdi yaratmış olduğum sesi köke bağlıyorum. Ama şu an köklerini salmıyorum. Sevgili altınlarım, sesle kök arasında bağlantı kurmanızı istiyorum. Ama akışı başlatmayacağız. Sadece bağlantıyı kuracağız.
Şimdi sesimizin bağlantılarını kurduk. Sesimizin artık bir aklı var. Sesimizin artık kararı var. Kendi karar verebiliyor. Yani sesimizin artık bir başı var. Ama bu sesimize bir bilinç, bir irade vermemiz lazım. Şimdi derin derin nefesler alıyoruz ve diyoruz ki sesimin bilinci altın kozmik bilinçtir diyoruz ve kozmik bütünlüğümüzün bilinç ve farkındalık değerlerini, ışıklarını burada sesimizde mevcut kılıyoruz. Bunu yapabilmek için sizden istediğim, ışık ben olarak çıktınız ve bu çalışmayı yapıyorsunuz. Işık beninizin kalp bütünlüğündeki o güzel zerrecikten bir parça almanızı ve boğazınıza yerleştirmenizi istiyorum.
Şimdi sesimizi biraz da büyü iksir katarak büyülü bir ses haline getirelim. Burnunuzun ucuyla ses tellerinizin arasına aynı şekilde bir ağ örmenizi istiyorum ve sesim iksirdir. Sesimin bilinci kozmik altın bilinçtir. Sesimin idaresi kozmik idaredir. Sesimin farkındalığı kozmik altın farkındalıktır. Sesimin gücü, yetisi kozmik altın güç yetidir. Sesimin ışıkları, enerjileri kozmik altın ışıklar, kozmik altın enerjilerdir. Ben sesimi şimdi enerjilendirdim. Ben sesimi şimdi yeniden bağlarını kurarak ışıklandırdım. Büyüledim, mucize dahi ettim. Şimdi sesimi ruhlandırıyorum diyoruz ve ışık ben halimizin bir suretini, yani iki göğsünüzün, demin kalbimizden aldık ya, şimdi tam iki göğsümüzün ortasından sesimizin olduğu yere ruh parçacıklarının geçişinin yaptığını imgelemenizi istiyorum. Eğer bunu yapmakta zorlanıyorsanız altın ben halinizle ses tellerinize üflemenizi istiyorum. Sesimi ruhlandırırken ruhumu da seslendiriyorum. Bağı kurdum. Temizlediğimiz, arındırdığımız saf, duru ses yaptık. Hiçbir şey yok. Sadece boş bir ses. Ardından enerjilendirdik ve ruh verdik. Bilinç verdik. Şimdi bu sesimizi duygulandırmamız lazım. Yani sesimizin de bir duygusu lazım. Duygu enerjileri kullanmalı ki o enerjilerin sesteki duygularını ya hissedebilelim. Sizden isteğim, ruhlandırdığımız, bilinçlendirdiğimiz bu sesi duyguyla bütünleştirelim ve duygularımızı seslendirirken sesimizi de duygu haline getirelim. Duygunun merkezi kalp biliyorsunuz. Tekrar ses tellerimizle, sesimizle kalbimizdeki duyum, duygu merkezinin arasına karşılıklı olarak bir ağ örüyoruz. Haydi başlayalım. Evet, bu yarattığımız sesi artık canlandırma vakti. Yine kalbimizdeki can evimizle, canımızla ses arasında karşılıklı olarak bir ağ daha örüyoruz. Sesimizi canlandırırken canımızı da seslendiriyoruz. Hadi başlayalım. Evet altınlarım. Şimdi saf, duru olan sesimizi enerjilendirdik, duygulandırdık, ruhlandırdık, bilinçlendirdik, canlandırdık. Ama artık bir de bunun nefes alması gerekiyor. Şimdi burnumuzla, solunum sistemimizle, akciğerlerimizle bağlantılarını kurmanızı, karşılıklı bağı gerçekleştirmenizi istiyorum. Sesim nefestir. Sesim bendir. Evet, yepyeni bir ses yarattık. Yepyeni bir ses var ettik. Ve bu sesi artık kullanıma başlamamız lazım. Öncelikle bu sesi fiziksel bedeninizde kullanmanızı istiyorum. Yani kalbinizdeki içsel kaynağımızın bağlantısını kurmayı ve akışı açmanızı istiyorum.
Ses kaynaktır. Ses özdür dediğimizde kalbimizdeki o içsel kaynağımızla bu yarattığımız sesin bağını kuruyoruz ve akışa açıyoruz. Sesim kaynaktan koşulsuz beslenmektedir diyoruz ve bütün akışı açıyoruz. Akışı açtıktan sonra bu yeni yarattığımız sesin daha önce kökle bağlantısını kurmuştuk ama tamamen yaratımı bitirmediğimiz için köklenmesine izin vermemiştik. Şimdi kaynakla bağlantıyı kurup kaynaktan akışını başlattığınız anda bu yarattığınız yeni sesin kökten bacaklarınızdan aşağıya, ayak altlarına kadar inişini başlatmanızı ve sesinizi bu halden köklendirmenizi istiyorum. Siz yeniyi köklendirirken eskinin var olan kökleri sökülmeye başlayacak. İplikleri, ağları sökülmeye başlayacak. Yapmanız gereken yeniyi köklendirirken eskiden hiçbir şey almamaya dikkat edin ve eskinin tamamıyla eriyip yok olduğunu imgeleyin. Ayaklarınızın altına indikten sonra aynı işlemi kollarınız, omuzlarınız, kollarınız ve parmak uçlarınıza kadar da yapmanızı istiyorum. Bunu yapmamız çok önemli. Çünkü ilerleyen süreç içerisinde her bir hücremiz, her bir D N A molekülümüz bu ses sayesinde bizimle iletişime geçecek ve bizimle konuşmaya başlayacaklar. Bu nedenle lütfen köklerinizi iyi salın. Ayak altlarınıza, ayak parmaklarınızın altındaki bütün o çarklara, parmak uçlarınızda, avuç ortalarınızdaki çarklara lütfen damar damar, yol yol, ağ ağ kök salın. Zamanla tırnaklarımız konuşmaya başlayacak. Zamanla deri hücrelerimiz konuşmaya başlayacak. Zamanla kaslarımız, sinirlerimiz, liflerimiz bizimle konuşmaya başlayacak. Hepsini seslendirmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi yepyeni bir sesimiz oldu. Bunu D N A'mıza işlememiz lazım. Gözünüzün önüne eski ses diziliminizi, eski ses sarmalınızı getirmenizi istiyorum. Ve bunun bağlarını sökmenizi istiyorum. D N A dizilimini, sarmalını gözünüzün önüne getiriyorsunuz ve o molekülleri birbirine bağlayan kenardaki bağları
ışıklarınızla eritip yok ediyorsunuz. Ardından çözülen bağların gerçekleşmesi, yok olmasıyla birlikte o moleküllerin içerisinden şu anda yarattığınız sese uygun olmayan her molekülü kaynağa gönderiyorsunuz. Bir süre sonra kalan moleküller artık size bir şey ifade etmeyecek. Çünkü her birinin frekansı eski halden katılmış, ilahi halden değil. Onların tamamıyla kaynağa göndermenizi istiyorum. Yani önce kenarındaki bağları sökeceksiniz. Dizilimi gözünüzün önüne getireceksiniz. Birinci olarak, ikinci olarak yanlardaki bağları sökeceksiniz. Ardından tek tek molekülleri kaynakta eritip yok edeceksiniz. Yani eski sesinizi tamamen yok edeceksiniz.
Ben beni çözdüm. Ben sesi çözdüm. Ve ben çözdüğüm sesi şimdi kaynakta eritip yok ediyorum. Eski ses D N A'mı tamamıyla sonlandırdım. Her bir molekülünü kaynakta eritiyorum.
Artık eski sesimiz tamamen yok oldu. Şimdi diyoruz ki ben beni yeniden altın kozmik halden dizdim. Ben beni şimdi koşulsuzca altın bağlarla bağlıyorum. Ve ben beni akışa açıyorum diyoruz. Dizmiş olduğumuz, yaratmış olduğumuz moleküllerimizi, sesimizi bağlıyoruz birbirine. Yandaki bağları yeniden örüyoruz altın halden ve kaynakla da bağlantısı kurulmuş olduğu için akışı başlatıyoruz ve ses D N A'mız tamamen altın halden değişti ve titremeye başladı. Şimdi bu hale getirdiğiniz yeni ses D N A'nızı, ses diziliminizi alıp boğazınıza meshetmenizi istiyorum. Yani bu parçayı bütünün içerisindeki yerine yerleştiriyoruz. Yeniden yarattığımız sesi bütünün içerisindeki yere bağlıyoruz. Boğazımıza meshettikten, bağladıktan sonra diğer sarmallarla bağlantı gerçekleşiyor. Akış açılıyor. Evet. Sesimizi de yerine yerleştirdik. Şimdi altın benlik olarak fiziksel bedenimize geri giriyoruz. Ve fiziksel bedenimizle birleşip bütünleşiyoruz. Fiziksel bedenimizle bütünleştikten sonra bilinç olarak kalpteki o on iki kapıyı açıp kendimizin kusursuz halinin önüne varıyoruz. Ve diyoruz ki, ey sevgili, ey güzeller güzeli, ben beni yeniden seslendirdim. Ben beni sesi tamamıyla yeniden dizdim. Yeniden var ettim ve bu halden akışının başlamasını dilerim. Bu halden seslendirilmiş olmayı isterim diyoruz ve yarattığımız ses bütünlüğünü ona uzatıyoruz. Bakalım bize ne diyecek? Ey bendeki ben, yuvana hoş geldin. Kalbine, kendine hoş geldin. Aldığım sendendir, bendir. Verdiğin bendendir, bendir. Aldım, kabul ettim ve seni bu halden sana ses ettim. Şimdi insan oluşun bu haldendir ve seni bu halden seslendiriyorum. İnsanlığının sesini artık bu halden var ediyorum diyor. Sevgiyle kabul ediyoruz ve huzurdan çıkıyoruz. Şimdi bilincimizi de fiziksel bedenimizde birleşip bütünleştiriyoruz. Her bir parçamız birbiriyle üst üste binmiş ve bütünleşmiş halde. Derin bir nefes alıyoruz kocaman ve kristal masamızdan kalkıyoruz. Kristal masamızdan kalktıktan sonra yere eğiliyoruz ve diyoruz ki, Sevgili dünya, ben beni yeniden seslendirdim. Ve ben seslendirdiğim halden şimdi sana bağlanıyorum. Sendeki tüm eski seslerimi ve onların kayıtlarını senden sonlandırıyorum. Ve kendimi yeni halden sana bağlıyorum. Yeni halden sesimin kayıtlarını sana sunuyorum diyoruz ve dünyaya yeni ses halimizle bağlanıp kayıtları güncelliyoruz. Ardından kafamızı göğe kaldırıyoruz ve diyoruz ki sevgili gök, sevgili kainat, sevgili kozmos, sevgili kaynak, ben beni yeniden seslendirdim. Ben bu sesi şimdi sana sunuyorum. Eski ses bütünlüğümden ve onun tüm kayıtlarından çözülüp yok oluyorum ve yeni kaydı, bilgiyi işliyorum diyoruz ve bu halimizi yere, göğe bildiriyoruz. Ardından derin derin nefesler alarak diyoruz ki ben benim. Ben altın sesim. Hepimize hayır oldu diyorum. Hepinize ışıklarımı koşulsuz akıtıyorum. Hepinizi koşulsuz seviyorum. Sesimiz altın olsun. Öyle de oldu.